Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Taxi Boss oynuyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır sesimle video atmıyordum ama bugün video geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz Taxi Boss'a güncelleme geldi. Bir çark geldi. elli tane şeker toplayıp, mesela şuradaki gibi elli tane şeker toplayıp bir çark çeviriyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bilmeyenler için hemen göstereyim. Bana çarktan bu araba çıktı. Arkadaşlar eğer o şekerlerden kazanmak istiyorsanız üstünde şöyle bal kabağı işareti olan yolcuları alın. Mesela bunu aldınız ya, zaten biliyorsunuzdur. Sonra yeşil noktaya park ediyoruz. Sonra bize belirli bir miktarda şekerden veriyor. Bakın yükseldi. yirmi oldu. Arkadaşlar böyle gide gide topluyoruz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle bal kabaklarına vuruyoruz ve bal kabaklarından şeker çıkıyor. Ama hepsinden çıkmıyor maalesef. Bazen çıkıyor. Yani vuruyorsunuz, şeker çıkıyor. Yani bu yöntem daha kolay. Ama yani siz bilirsiniz. Şimdi biraz görev yapalım ve çark çevirelim. Şimdi biraz yolcu taşıyalım. Böyle arkadaşlar bazen bakın böyle para geliyor. Bazen böyle gelmiyor. Yani normal. Çünkü gelmediği zaman böyle oyun bazen bug'a giriyor. Arkadaşlar mesela böyle yapa yapa şey yapıyorsunuz. Mesela bilmeyenler için söyleyeyim. Şurada arkadaşlar para biriktiriyorsunuz. Şurada para biriktiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar şurada sekiz nokta bir mesela yazıyor ya. Ben sekiz nokta bir ve onun altındakileri alabiliyorum. Mesela bunu alabiliyorum, bunu alabiliyorum, bunu alabiliyorum. Yani buradaki sayınıza göre müşteri alabiliyorsunuz. Onun yükseğini almak için para biriktirip araba almanız lazım. Diyorsunuz ki ben çok uğraşmak istemiyorum. Çarktan arkadaşlar şansınız artık ne, hangi araba çıkarsa onlar da da arabalar çıkıyor ondan. Yani değişik değişik şeyler var. Mesela benim şu an arabamın üstündeki şeyden, bal kabağından çıkarabiliyorsunuz. Sonra farklı farklı şeyler çıkarabiliyorsunuz. Bir çevirme elli şeker.
Arkadaşlar bu arada nasılsınız? Okulunuz nasıl geçiyor? Benim çok iyi geçiyor. Ee, İnşallah videolarımı beğenip kanalıma abone oluyorsunuzdur. Lütfen arkadaşlar olun. Hedefimiz şu anlık elli abone. elli abone özel video da gelecek. Yani sizden tek istediğim şey abone olup like atmak. Tak tak. İki hareket. Direkt yapıyorsunuz ve yani bitiyor işiniz. Çok zor bir şey değil yani. Abone olursunuz ve like atarsınız. Beni sevindirmiş olursunuz. Buraya girdik, çıkamıyoruz. Arkadaşlar öyle çok uzun bir video yapmayı düşünmüyorum. Şimdi size bir de göstereyim. Evet, şimdi altmış şeyimiz oldu. Hemen buradan reset çekiyoruz. Arkadaşlar. Resetimizi çektik. Şimdi tekrar doğduğumuz yere geliyoruz. Ve buradan basıyoruz. Ben şöyle bir taktik deniyorum. Böyle geliyorum, şu birincinin arabasına şey yapıyorum. Yani böyle yaptım mı böyle daha güzel şeyler çıkıyor. Yani totem yapıyorum sizin anlayacağınız. Totem yapıyorum. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar bir şey çıktı. İki kat para. Arkadaşlar iki kat para çıktı. Bayağı iyi. Böyle böyle arkadaşlar çarkı çeviriyorsunuz. Yani iyi bir şey gelirse şansınıza. Gelmezse de yani çarktaki her şey güzel. Bir tek kötü olan oyun yüz oyun parası. Yani o da çok kötü değil. Bal kabaklarını kırmaya çalışıyorum ama tam olmuyor. Şimdi bir tane müşteri götürelim. İki kat paramız boşa gitmesin. Evet arkadaşlar, bu arada Gamer Emir'e de abone olun lütfen. Onu da otuz abone yapmaya çalışıyoruz. Lütfen yardım edin bize. Diğer hesaplardan, diğer hesaplarınız varsa onlardan da abone olun. Bir de Roblox Pink'e abone olun arkadaşlar. O da benim arkadaşım. Ona da abone olun. Onu da iki yüz abone yapalım. Hadi ben size güveniyorum. Yaparsınız siz. Gamer Emir ve Roblox Pink'e abone olursunuz. Çok sevinirim.
Şimdi müşteri götürmeye devam. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane yarışa giriyoruz. Tabi girebilirsek bir dakika beklememiz, beklememiz gerekiyor bunun için maalesef. Son kırk beş saniye. Evet, son on beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet, şimdi arkadaşlar yarışa başlıyoruz. Yarışa başladık. Birinciyiz şu anda. Hayır, hayır. Takla atarak yarışı kaybedebiliriz. O yüzden takla atmamaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, birinci bitirdik. Bir alkış. Ve arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.